Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Bir Oyunun Hikayesi adlı serime devam ediyorum. Bugün sizlere Shakespeare'ın en karanlık trajedilerinden biri olan Macbeth'i anlatacağım. Buyurun başlayalım. Macbeth, İskoçya'da geçen bir iktidar öyküsü. Başlangıçta cesur ve sadık bir lord olan Macbeth, e, cadıların krallık kehanetiyle sınanıyor. Eşi Lady Macbeth'in kışkırtmasıyla Kral Duncan'ı öldürüyor ve tahta geçiyor. Ama suçluluk, paranoya ve daha fazla cinayetle tahttaki yerini korumaya çalışırken her şey çöküyor. Oyun ahlaki çöküş ve kader inşa etme arasındaki mücadelenin trajik bir portresi. Neden peki? Çünkü Macbeth aslında doğuştan kötü biri değil. Ee, onu harekete geçiren üç şey var. Bir, cadıların kehaneti. Ona kral olacaksın diyorlar. Gaza getiriyorlar yani. Lady Macbeth kocasını ikna ediyor. O da gaza getiriyor. Hatta planı o kuruyor. Hırs, yani gerçekten kral olursam düşüncesi. Bir kez aklına giriyor ve bir daha çıkmıyor. Yani neden? Çünkü güç cazip. Çünkü ihtimal bile insanı değiştirebiliyor.
Kral olamayacaksın. Ama oğulların olacak.
Kim? Ee, bu hikayenin kilit karakterleri var. Yani Macbeth tabii ki korkak değil, kötü doğmamış biri ama yanlış seçimler yapıyor. Lady Macbeth zeki, soğukkanlı ama sonrasında vicdanı kaldırmıyor. Kral Duncan masum, Macbeth'in ilk kurbanı oluyor. Banquo Macbeth'in dostu ama kehanete göre onun çocukları kral olacak. Ve başka karakterler de var. Ee, Macduff, Macduff diye okunuyor. Macduff ve Malcolm, Malcolm adaletin temsilcileri, son darbeyi onlar vuruyor. Her karakter Macbeth'in iç çatışmasını büyüten bir ayna gibi.
İyi kötüdür. Kötü de iyi.
Nerede? Anlattığım gibi İskoçya'da. Karanlık şatolar, sisli ormanlar, boş taş koridorlar, e, kanlı taç mücadelesi. Bugün filmlere ve tiyatroya en çok uyarlanan Shakespeare metinlerinden biri olmasının sebebi de tam olarak bu. Nasıl? E, Macbeth'in yükselişi ve yıkılışı adım adım ilerliyor. Önce bir kehanet geliyor. Cadılar kral olacaksın, kral olacaksın diyor. Ee, sonra Lady Macbeth planı kuruyor. Kral Duncan uyurken öldürülüyor.
Macbeth kral olur ama korkar. Ya yakalanırsam düşüncesi onu yeni cinayetlere sürükler. Banquo öldürülür ama Macbeth'in vicdanı onu masada hayalet görmeye kadar iter. Lady Macbeth e, deliliğe sürüklenir. Suçluluk dayanılmaz hale gelir. E, finalde de Macbeth savaşta yeniliyor. Kafası kesilerek ölüyor. Taht Malcolm'a geçiyor. Yani Macbeth'in yükselişi hızlı ama çöküşü ondan daha hızlı oluyor. Peki bu hikaye ne zaman geçiyor? Hikaye Orta Çağ İskoçya'sından geçiyor ama önemli olan zamanı değil, teması. Bu yüzden bugün bile geçerli. Yani anlatmak istediği aslında gücü isteyen insanlar, koltuk uğruna yapılan oyunlar, ihanet, manipülasyon, ikiyüzlülük. Yani beş yüz yıl, beş yüz yıl önce de vardı, bugün de var demeye getiriyor aslında.
Fall and fair day I have not seen.
Peki Macbeth bugün neden hala ilgi çekici ve neden hala oynanıyor? Macbeth salt tarihsel bir metin değil, modern toplumda gücün yozlaştırıcı etkisini, kamusal ve özel benlik çatışmasını anlatıyor. Politik liderlerin iş dünyasındaki çatışmasını anlatıyor. Ee, hırsların ve sosyal medyada imaj uğruna yapılan fedakarlıkların modern karşılıklarını bulabiliyorsunuz. Bunu modern kostüm, çağdaş mekan ya da haber montajlarıyla pekiştirerek izleyicinin bağ kurmasını sağlıyor. Böyle. Bugün de Shakespeare'in Macbeth oyununu anlattık. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.